Evet, Duru Nas Kınık şimdi bahçe suluyor.
Hı.
Bugünkü aktivitemiz bahçe sulamak. Şemsiyelerimizi hazırladık. Merhaba Duru.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Başka seviyorum.
Biraz daha ileriye sularsan daha iyi olur.
Ne?
Biraz daha ileriye sularsan daha iyi olur. Bence yürü. Evet. Evet. Heh. Şimşek. Aferin. Tamam gelme. Şaka yap. Bir şey yok, bir şey yok. Şaka yap.
Şaka. Şimşek ıslanacak mı? Islanacak mı oğlum?
Islanacak mısın oğlusu? Oh, her yerim ıslandı.
Oğlum ıslanacak mı? Gel Şimşek. Gel.
Sevmez ki suyu.
Sever.
Bence sevmez.
İçer.
Hayır. Onun suyu var Duru'cum, yapma sakın. Evet. Sen sulamaya devam et.
Arkadaşlar ya çok yorucu bir gündü.
Evet, bugün çok yorucu bir gündü arkadaşlar. Bahçe sulamaktan yorulduk. Normalde böyle sistemlerimiz var ama biz gene de bahçe sulamayı elle tercih ediyoruz.
Neyse bitti işim.
İşi bitti şimdi arkadaşlar.
Hadi motor sürelim arkadaşlar.
Evet, şimdi motor zamanı.
Ama ilk önce buradan geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi babam bunu geçirsin arkadaşlar, sonra devam edeceğiz.
Evet, şimdi motorumuzu alıyoruz. Hadi bakalım bin.
Arkadaşlar bu arada çok ıslandık.
Evet.
Arkadaşlar ya önden gelsenize siz de. Önden gelin. Nasıl sürüyorsun arkadaşlar?
Çok güzel sürüyor. Önüne bak, çarpacağım. <laughs>
Arkadaşlar ben çarptım çarpıyordum ya. Arkadaşlar şu an o yüzden önüme bakamıyorum.
Evet arkadaşlar. Duru Nas Kınık motoruyla.
Buyurun arkadaşlar yani. Bakın.
Evet, akrobasi hareketleri de yapıyoruz.
Wow.
Hop. <laughs>
Taksileri de oturabiliyoruz.
Şimdi düşecek bak. Duru Nas Kınık nasıl düşüyor?
Arkadaşlar Birazdan duracağım. Şimdi durayım arkadaşlar çünkü babam döndürsün bunu, sonra devam edeceğim.
Evet. Şimdi döndürüyoruz.
Çok üzüldüm arkadaşlar ya.
Sırılsıklam oldu bahçe sularken.
Nasıl diyor? Nasıl da?
Evet. Geliyor gene.
Baba.
Duru Nas Kınık geliyor. Geliyor. Hayır.
Baba. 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 Hadi gel.
Evet. Sanırsam düşecek. Şu an düşmek için elinden geleni yapıyor.
Ne?
Hop. Duymuyor ki Duru. Aa, saçında böcek. Aa, böcek var, kaçın. Şaka şaka, kaçmayın. Dur bakayım.
Arkadaşlar.
Öbür tarafını dön. Bir saniye, evet. Saçından böceği çıkardık. Hadi bakalım. Aa, şu çeşmeyi kapatayım ben.
Ne?
Çeşme.
Çeşmeyi kapatma.
Sulama işimiz bitti artık. Çeşmemiz.
Arkadaşlar ya. Ben biraz hastayım ama yorum atsanız iyileşsem.
Evet. Like atsanız, beğenseniz, abone olsanız. Duru Nas Kınık yeni bu işlerde. Biraz ona destek verseniz olmaz mı arkadaşlar?
Allah.
Şimdi Duru Nas Kınık nasıl takla atıyor? Hop. Kaldı. Hadi bakalım. Motor burada bu kadar. Hadi arkadaşlarına son kez bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar bir gelin. Bir gelin benimle. Şimdi biraz muhabbet edelim, sonra videoyu kapatalım. Tamam mı?
Ne yapalım?
Biraz burada muhabbet edelim.
Muhabbet edelim peki.
Sonra da kapatalım.
Aa, Duru'nun köpeği geliyor. Paşa gel bakalım.
Paşa. Arkadaşlar bak. Gel bir. Paşa gel. Gel.
<laughs>
Gel diyorum arkadaşlar, gelmiyor ya.
Ne oldu paşa? Ne var orada? Bir şey yok oğlum. Paşa sevelim mi seni?
Bak Paşa'ya siz çok güvenmeyin ya. Biraz geceleri huysuz oluyorlar köpekler. O yüzden biraz rahatını açın.
Evet.
Hadi biz muhabbet edelim.
Evet. Şu an muhabbet etme zamanı.
Hadi siz de oturun arkadaşlar.
Evet, hep beraber oturuyoruz.
Şimdi arkadaşlar çok bak terliklerimi çıkardım sizin için. Çok çok eskiden ben çok küçüktüm. Sonra Çınar'ın saçları böyleydi. Çok komikti. Her zamanki gibi bu yaşındaydı. Buradaydı.
Ve çok çok eskiden de o. Ben bilmiyorum ama fotoğrafta gördüm. Ama sizin haberiniz yoksa size üzücü, üzücü bir şey söyleyeceğim. Bizim Şimşek kim kim bitlenmiş biliyor musun? Paris bitlenmiş.
Oh.
Gitmiş kendine Paris bir şey almış içmiş. Paris bitlenmiş.
Gördünüz mü? Paris bitlenmiş. Arkadaşlar.
Sakın Paris'e dokunmayın arkadaşlar. Paris hiç sevmediğim bir şey. Paris biraz gıcık. Ama güzel.
Evet.
Tatlı. Paşa da tatlı. Şimşek biraz yaramaz.
Evet. Şimşek biraz sert.
Evet, sert.
Şimdi arkadaşlarına veda et. Son konuşmanı yap, kapatıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar, hepiniz için teşekkür ederim. Bugün like atmayı, abone olmayı, hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.